Çakmak girişini de söktük arkadaşlar. Şuradaki vidadan önce cam sigortayı falan ayırdık. Sonra bir üstündeki vidadan da tamamen söktük. Ee, şurada e, sigortanın yuvasını ve sıkıştıran yayı görüyorsunuz. Burada da bir tane ledimiz var. Önünde de e, bir K'lık bir direnç var yaklaşık olarak. Ya da iki K'lık bir direnç. iki K'lık kırmızı, siyah kırmızı. iki K'lık bir direncimiz var. Bir tane led diyotumuz var. E, sisteme paralel girilmiş. Yani çakmaklıkta enerji varsa bu led yanacaktır arkadaşlar. Bu lediniz yanıyorsa, cihaz çalışmıyorsa cihazda problem vardır. Ya da cihaza giden kablolarda problem vardır. Bu led yanıyorsa enerjiden yana bir veya buradaki sigortadan yana bir sıkıntı yoktur. Makineden hiçbir iz, ibare yoksa, hiçbir çalışmasına dair bir işaret yoksa, e, bu ışık da yanmıyorsa önce şu sigortaya bakmanız gerekiyor. Sigortayı kontrol etmeniz gerekiyor. Çakmaklık girişini de bu şekilde de göstermiş olalım. Ve bütün cihazlarda aşağı yukarı bu şekildedir çakmaklık girişleri.